Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Silkroad Online'da Capture Flag eventine kayıt nasıl olunur veya nasıl kayıt açtırabilirsiniz veya nasıl kayıt yaptırabilirsiniz, bunu detaylı bir şekilde bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar şehir merkezlerinde bulunan etkinlik yöneticilerine gelerek kayıt oluşturabilirsiniz. Peki kayıt nasıl oluşturulur arkadaşlar? Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar etkinliğin başlamasına dair oyun bir yazı geçer. Yani bir notice geçer. Şu etkinliğin başlamasına şu dakika kaldı, şu etkinliğin başlamasına şu dakika kaldı şeklinde bir notice geçer. Yani bir mesaj gönderir oyunun içerisindeki tüm oyunculara ve bulunduğu şehirlerde oyuncular etkinlik yöneticilerine gelerek kayıt oluşturabilir. Kayıt oluşturabilmeniz için arkadaşlar burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Herhangi bir şekilde üzerinizde job suit olmamalı. Herhangi bir partiye üye olmamalısınız. Yani herhangi bir partide olmamanız gerekiyor. Onun dışında herhangi bir PvP modundaysanız PvP modunu kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde kayıt oluştursanız bile içeriye giriş yapamazsınız arkadaşlar. Oyun bunu kabul etmiyor. Yani herhangi bir job suit itemiyle veya herhangi bir parti modundaysanız o partiden ayrılmadığınız sürece veya herhangi bir PvP modundayken PvP modunu kapatmadığınız sürece içeriye giriş sağlayamazsınız arkadaşlar. Peki içeriye giriş sağlayabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Şehir merkezlerinde bulunan etkinlik yöneticileri SOC, yani Event SOC Manager'a gelerek arkadaşlar buradan bayrağı maç kaydı oluşturuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kayıt yapamazsınız diyor. Bunun nedeni arkadaşlar şu anda bu etkinlik daha hala aktif değil. Yani aktif değil derken şu anda aktif değil. Yani her 2 saatte bir bunu düzenli bir şekilde oyun bizlere sağlıyor ve tüm oyunculara sağlıyor diyelim. Sizler bu etkinlik yöneticilerine gelerek bu şekilde kayıt oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer etkinlik düzenlenmiyorsa, yani herhangi bir etkinlik yoksa zaten kayıt oluşturamazsınız. Aynı demin olduğu gibi direkt hata verecektir veya kayıt oluşturamayacağınıza dair bir yazı belirecektir. Öncelikli olarak arkadaşlar oyunun içerisinde bu etkinliğin başladığını veya başlamadığına dair bir bilginiz olması gerekiyor. Yani bir yazı geçtiyse buraya gelerek kayıt oluşturabilirsiniz. Aksi takdirde kayıt oluşturamazsınız. Yani mutlaka ama mutlaka şehirlerinizde bulunan etkinlik yöneticilerine gelerek buradan etkinliğe kayıt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.